Schnitzel Landmann sunar.
Legend Futbol'a Schnitzel Landmann'ın katkılarıyla hazırladığımız Fenerbahçe Kalesi'ne hoş geldiniz. Altan abim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Keyfini sorayım abi.
Şükür Allah'a diyelim.
Koşturmaca içindesin.
Koşturmaca evet devam ediyor.
Altan abi, hem Fenerbahçe taraftarının şahsım adına da benim de duygularım karışık bu hafta. Aslında gündemimiz çok yoğun. Kupa maçıyla başlayalım. Geçtiğimiz hafta programda iki on bir saydın abi. E, bu on bir e, lig, kupa ve Avrupa için yeterli dedik. E, hatta yapılan transferler bu sebepten dolayı dedik. E, ve gözlerimizi Kasımpaşa maçının ardından kupa maçına çevirdik. Oynanan bir futbol var. E, elenen bir Fenerbahçe var. Öncelikle buradan başlayalım. Daha sonra Emre Belözoğlu konusuna geleceğiz.
Ee, birinci gole kadar Fenerbahçe iyi bir futbol oynadı. Cengiz çok net bir gol kaçırdı. Bir de Szymanski'nin topu vardı. Birinci golden sonra da Fenerbahçe ortada yoktu. Yani rakibin bir tane offside diye iptal edilen golü var. Üç tane gol attı. Yani çok kötü bir oyun vardı. Yani oyuncuların bir kısmı bırakmış gibiydi maçın sonlarına doğru. Ee, böyle bir görüntü Fenerbahçe taraftarını üzmüştür. Fenerbahçe camiasının, taraftarının, medyasının tek bir tesellisi var. En bariz bunu söyleyen Gürcan Bilgiç arkadaşım. Yani demek ki İsmail Kartal ya da yönetim ya da oyuncular burayı çok böyle şey yapmadılar ki aşırı rotasyonla çıktılar diyor.
Önemsenmedi şeklinde mi?
O öyle diyor, ikinci plana atıldı diyor. Ben önemsenmediğini düşünmüyorum. Uyumsuz bir kadro oldu o, o günkü şeyde.
Şimdi çıkan on bire bakıyoruz. Bir de yerleşimlere bakıyoruz oyun içindeki. İşte sol ve sağ beklerin ters oynadı. Daha sonra oyun içinde değişti. Ee, yani forma şansı bekleyen oyuncuların form durumu, orta sahanın durumu. Burada Krunic özelinde de daha ilerleyen dakikalarda bu konuyu açacağım ama e, maç sonrası e, Fenerbahçe taraftarının bir tezahüratı oldu Emre Belözoğlu'na. E, Altan abi. E, Emre durumu basın toplantısında açıkladı. Dün de bir story paylaştı. O story'de e, ben sözlerini şöyle anlatayım ama şarkının sözleri e, ne büyük aşklar bitti, bir ömür geçti, ağladı gönül pes etmedi. Anlam ifade ediyor. E, yine konuşmuştuk geçen hafta, Emre konusunu açmıştık ama bir şeyler söylemek ister misin?
Ya Emre'yi şahsen de tanırım. Fenerbahçeli olduğunu da biliyorum. Bunun şahsen kalbinde Fenerbahçelilik olduğunu da biliyorum. E, zaman zaman bu şeyler arasında duygusallaştığı bazı maçlar oluyor. Özellikle Okan Buruk'la karşılaşınca Inter'de kader arkadaşlığı yapmış. Galatasaray'dan gidiş süresinde Galatasaray camiası onları dışlamıştı. İkisini birden. Daha sonra Fenerbahçe'ye geldi. Kaptanlığa kadar yükseltti. Şampiyonluklarda rolü oldu. üç Temmuz'da başkanı ziyaret edecek kadar, açıklamalar yapacak kadar Volkan Demirel'le birlikte Aykut Kocaman'la elini taşın altına koydu.
Bazıları ortada yokken, ortada yokken.
Takım içinde de liderlik, evet.
Ee, Emre Belözoğlu benim her zaman sevdiğim, saydığım önemli bir futbol figürü. Papa bir organizasyon yaptı. Türkiye'den Emre'yi çağırdı. Cumhurbaşkanı bir organizasyon yapıyor. Emre gidiyor. Ee, çok farklı bir figür. Ama Emre'nin bir de farklı bir yanları var. Bu saha içinde futbolcuyken de vardı. Teknik direktörken Başakşehir'de bu yüzden ayrıldı zaten bir takım sözler. Burada e, şeyi bilmesi lazım artık. Her yerde kameralar var. O Fenerbahçe taraftarı bağırdığı zaman falan tepki. E, işte Galatasaray maçındaki kötü oyun, Tolga Ciğerci'nin yedek bırakılması, yirmi yirmi beş dakikada üç sıfıra gelmesi, burada da Fenerbahçe üç sıfır yenmesi, aynı Başakşehir'in karşısında yedi sıfır yenildiği takım gibi. Bunları kendisinin analiz etmesi lazım. Duygusallaşıyor mu, farklı bir şey mi oluyor? Ama bu birinci tamam oldu, ikincide de aynı şey tekrarlanınca çok kısa aralıklarla Fenerbahçe taraftarı öfkelenmiş olabilir. Ama Emre'nin Fenerbahçeli'ne kimse laf söylememesi lazım. Zaman zaman Aykut Kocaman, Bülent Uygun, İsmail Kartal da rakip takımların başında Fenerbahçe'yi yendiler.
Evet.
Yenmeye çıktılar. Ee, yani bunun şey olarak Emre Belözoğlu'nun e, ismine bir zarar vermemesi lazım Fenerbahçe taraftarı açısından. Ama o kendisinin de dikkatli olması lazım. Ee, oğulları var mesela, bilmiyorum hangi takım tutuyorlar.
Ö- Ömer Akif, ben bir e, olayı anlatabilir miyim?
Tamam.
E, tabii dışarıdan tanıyan insanlar var. Ben bizzat tanıdım. E, kendisiyle bir belgesel çektik. E, Yılmaz Dirim kardeşimle birlikte. E, bu belgesel yayınlanmadı ama e, orada altmış dakikalık bir kayıt var. Biz bu e, belgeselde Emre'nin çocukluğuna kadar gitmiştik. E, Yılmaz Dirim kardeşim evine gitti. Babasına telefon açtı. E, bir materyal istedik e, ondan, çocukluğuyla ilgili ne verebilir diye. Evinde e, dolabında sakladığı posterini verdi. Bunu bizzat anne ve babası verdi. Yani çocukluğunda Fenerbahçe'yi tuttuğuna dair. Biz de e, programda bunu Emre'ye söylemedik. E, Emre e, kayda girdiğimizde dedik ki böyle böyle Emre dolabı açar mısın? Orada bir sana bir sürprizimiz var diye. Emre aldı, bir baktı çocukluğunda o e, duvarında asılı olan poster. Bunu dedi nereden buldunuz dedi. Hani e, Emre ile ilgili Fenerbahçeliydi değildi, Galatasaray'da oynadığı için çok yakıştırmalar yapıyor ama yapılıyor ama Emre'nin çok iyi bir Fenerbahçeli olduğunu biliyoruz. Senin dediğin gibi bazen e, Galatasaray'la yaşadığı yıllar, e, sonrasında Okan Buruk'la olan kader arkadaşlığı, bazen işte duygular karışabiliyor. E, ama görüntüyü de gördükten sonra kupadaki Fenerbahçe'yi ve o çıkan on biri gördükten sonra Ankaragücü özelinde konuşmuyorum. Başka bir takımla da karşılaşsa e, o günkü o görüntüdeki Fenerbahçe'yi çoğu takım yenmez miydi abi?
Bilemiyorum. Yani Cengiz'in topu içeri girseydi tek bir vuruştu, girmedi. Öbürünün vuruşu kendi arkadaşının sırtına çarpıyor. Artık bu bal var ya. Şimdi bal.
Evet. Anzer balı mı abi? Hangi bal?
Kars balı var, Rize balı var,
Evet. Anzer en güçlü olanı tabii. Değerli olanı.
Ankara balı var.
Evet.
Şimdi bu Ankara balına giriyor. Şimdi bal yüksek yerlerde daha farklı çiçeklerle falan yetişiyor.
E tabii polenler.
Şimdi arkadaş yani şutu çekersin de defansa çarpar anlarım. Direkten içeri arkadaşının sırtına çarpıyor. Yani onu anlayamadım yani. Arkadaşının şey olduğu zaman Galatasaray Ziyech vurup Icardi kafayla atmıştı. Daha önce de yıllar önce bir tanesi vurup öbürünün kafasına çarpmıştı falan. Yani burada Ankaragücü şut çekiyor. Ankaragücü'nün sırtına çarpıp içeri giriyor. Öbürküsü Cengiz'in şutu, kimse yok. Çapraz vurdu, gol olmadı.
Hani Bonucci'nin halini gördüm, Zayt'ın halini gördüm, Krunic'in halini gördüm.
Evet.
Gerçekten Fenerbahçe yok.
Ben birinci gol için söylüyorum. Birinci gol biraz şey oldu.
Gerçek evet. Ben takım olarak Fenerbahçe'yi tanıyamadığımı söyledim. Ee, bu anlamda yani çoğu takım Fenerbahçe'den o gün puan veya puanlar alırdı. Ee, yani kupa maçı olmadığını da düşünüyorum. Ee, bu arada rakibi Konferans Ligi'ndeki rakibi de Kulüp Brugge'ü eledi iki sıfırla ve e, finale çıktı.
Evet. Sence?
Hani <clears throat> biz dedik ya abi bu kadrolar yapılırken lig, kupa, Avrupa bunların hepsi düşünüldü diye. Ee, şimdi turu geçtiğini düşünüyorum. Beşiktaş'ta oynuyorsun Altan abi. Ee, bu arada Süper Kupa finalim var. Galatasaray'ın evine gideceksin. Kupadan elenmek bir avantaj diyebilir miyiz? Her ne kadar istenilmese de.
Kupadan elenmek maç fikstürü açısından, yoğunluk açısından bir avantaj ama tabii ki kötü oyun senin dediğin gibi son derece sıkıcı, pes etmişlik oyun içerisindeki.
Evet.
Bir de teknik olarak hem Osayi'nin ters kanatta oynayışı hem de Krunic'in e, varlığı bence Krunic takımı düşürüyor. Yani bunu
O konuyu açtın abi, sorayım o zaman. El freni diyorlar abi. Katılıyor musun?
el freni demeyelim de yani Krunic daha uyum sağlayamadı. Crespo da ilk geldiğinde bu nereden gelin demişti. Şimdi La Liga'da oynuyor. Krunic de bence iyi oyuncu ama uyum sağlayamadı. Yani ya da Fenerbahçe'nin aradığı oyuncu mu onu bilmiyorum. Uyum sürecinde farklı şeyler olabilir. Şimdilik çok uyum sağlamış durmuyor.
Acaba Fred'le oynamadığı için, süre almadığı için çok fazla bu olabilir mi?
O da etkili. O da etkilemiş olabilir ama İsmail Krunic'ten daha iyi oyuncu.
Yani yanında bir
Ya oyuncu olarak İsmail daha iyi.
altı numara, yani yakından takip edenler Altan bir altı numara değil diyorlar. İç oyuncusu diyorlar. Buna katılıyor musun?
Ya
Krunic'in meziyetlerine baktığında.
e, şimdi Fenerbahçe'nin e, orta sahasında Adanaspor Kupa maçında ilk kez yanlış hatırlamıyorsam ikinci yarıda, yok ikinci yarıda oyuna girmedi. Oyundaydı, ilk on birdeydi. İkinci yarıda stopere geçti. Adanaspor Kupa maçında hatırlarsan.
Hı hı.
Stoperler. O andan itibaren baktım Krunic'te oynadığı oyun olarak görüyorum. Fenerbahçe'de Crespo'dan, Zayt'tan, Mert Hakan'dan, İsmail Yüksek'ten Daha üst bir yanı yok. Şeyi kenara koyuyorum. Hatta bence bu Bartu Elmaz'ın olduğu maçlardaki performansı fena değildi yani Krunic'i düşürdüğüm zaman. Çok da elzem bir transfer gibi gelmedi. Bazı oyuncular da orada çok etkili olamaz. Mesela Umut Nayır geldi. Milli takım oyuncusu olarak geldi. Milli takımda Galler maçında Arda birinci gol attı.
Evet.
Umut ikinci gol attı. Fenerbahçe transfer yaptı. Fenerbahçe taraftarı mutlu. Umut hiçbir şey oynamadı. Pendik'e gidiyor, tekrar gollerine devam ediyor. Yani Krunic'in şu anda bir süresi var. Burada devre arası transferlerinde bu risk vardır. Yani dikkat et, Mesut da devre arası gelmişti. İrfan Can Kahveci geldi. Uzun süre uyum sağlayamadı. Sonradan açıldı.
Yani ritim mi e, bozuluyor veya yolladığımız isimler var abi. E, sen konuyu açtın. Crespo, Emre Mor, Henrique. Ya bu isimleri yollamak hata mıydı?
Hatta diyemem, mecburiyetten gitti. Belki şey, yani ben olsam tutardım Emre Mor.
Emre Mor'u.
Ya Türk olduğu için e, aynı zamanda hiç yabancı sorunu falan da yok. Bir de İrfan Can sakatlandı. Yani Cengiz'i çıkart, bir yerde Emre Mor'u oynat.
Evet.
Türkiye Kupası'nda Emre Mor'u oynat. Cengiz de yoruluyor. Onun dışında e, çok büyük bir şey yok. Ya Fenerbahçe'nin ben elenmesi, kupada eleniyorsun. Real Madrid'de, Bayern Münih'te herkes eleniyor yani kupa. Ama elenirken ortaya koyulan oyun, hoca da söyledi, kötüydü yani. Hocanın da bu e, bu yönden bakmasına sevindim. Bir bahaneye, bir özle girmedi yani.
Hangi kulvarda çıkarsa çıksın e, Fenerbahçe maça kazanmak için çıkar. Hı. Tur ve turlar atlamak için çıkar. Kaldı ki e, dün de e, kadınlar Women Euro League'de e, Final Four'a kaldı Fenerbahçe. Yani Fenerbahçe bir spor kulübü.
Bas, voleybolda da öyle. Son dörde kaldı.
E, e, Fenerbahçe bir spor kulübü. E, bunu tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. E, hafta sonundan başlayan tartışmalar e, ve sonrasında Dursun Özbek'in açıklamaları. Açıklamalar çok ağırdı. E, karşılığında bir sessizlik ortamı vardı. Bu sessizliği Aziz Yıldırım bozdu.
Evet. Şimdi Aziz Yıldırım'ın açıklamalarını gördüm. Ee, Başkan kendini frenlemiş, benim bildiğim Aziz Yıldırım daha ağır şeyler yazar ve söylerdi. Ee, Ya ben buradan Dursun Özbek'e bir şey, sadece bir şey sormak istiyorum. Yani diğer konuları geçtim. Her şeyi geçtim. Şampiyonluk mücadelesi, o söylediği finansal şey, şu bu. Bir yıl cezaevinde kalmak nasıl bir duygu? Bilmiyor ki Dursun Özbek. Ama Aziz Yıldırım biliyor. Bir yıl haksız yere cezaevinde kalmak nasıl bir duygu? Dursun Özbek onu da bilmiyor. Ama Aziz Yıldırım biliyor. Türk futbolunda cezaevine konulsa bazı konular yüzünden, yani özel bir cezaevi ligi düzenlenirdi şimdiye kadar. Aziz Yıldırım'ın yaptığı artıları göz önüne getirirsek neler yaptı? Aziz Yıldırım'ın Fener Stadı'nı TOKİ yapmadı. Ülker Sports Arena'yı da Fenerbahçe'ye bağışlanmadı. Ülker, Murat Ülker verdi. Neden verdi? Aziz Yıldırım Obradoviç'i getirdi. Ozan Balaban'ı getirdi. Aziz Yıldırım kendine inanan bir arkadaşlıklar buldu. Nihat Özbağ vardı. Bir gece baktık işte. Gece iki miydi kaçtı? Nihat Özbağ ile ikisi takmışlar kafalarına baretleri.
Evet.
Statta şey yapıyorlar. Sürekli gece geçtiğin zaman yanar. Millet gece cuma, cumartesi eğlencede Taksim'den, Beyoğlu'ndan, Kadıköy'den dönerken o oralarda. Çünkü kafayı yemiş derecede Fenerbahçe'den başka bir şey düşünmüyordu. Ne kızını düşünüyordu, ne başka bir şey. Sadece bir gün şeyle kavga etmiş. Bağırmış, çağırmış Ömer Temelli ile. Onu sonradan öğrendim. Niye? Stadın çimleri üzerinde ayakkabılarıyla yürüyordu. Yeni yaptırıyorlarmış. Öyle görünce bağırmış. Yani öyle bir insan ki Fenerbahçe yatıyor kalkıyor. yirmi dört saat sarı lacivert. Yani on iki saat sarı, on iki saat lacivert. Böyle bir adam. Şimdi ona bunları söylemek falan iyi olmadı. Ben Ali Koç'un da hak ettiğini düşünmüyorum. Ali Koç'un şu anda bak gelelim o konuya. Yani milli mücadele veriyor dedi ya sekiz dokuz.
Evet.
Ali Koç'un Fenerbahçe'sine baktığın zaman futbolda Avrupa'da tek temsil eden Türkiye şu anda. Değil mi Türkiye? Arda Güler'i Real Madrid'e, Altay Bayındır'ı şeye verdi.
Manchester United'da
Manchester United'a verdi. Yani Elif Elmas'ı Napoli'ye, Kim Min-jae'ye, Bayern Münih'e. Yani baktığın zaman Fenerbahçe'den giden oyuncular değerli oyuncular. Kadın voleybolunda Avrupa'nın en iyilerinden biri. Kadın basketbolunda Avrupa'nın en iyisi. Kadın futbolunda lig ikincisi. Erkek futbolunda lig ikincisi, Avrupa'da tek temsil ediyor. Süper Kupa oynayacak. Kupadan yeni elendi. Ee, baktığın zaman erkek basketbolunda en çok playoff olan şansı Fenerbahçe'nin.
Euroleague şampiyonluğu var.
Erkek voleybol bu gece Euro Challenge Cup'ta yarı final mücadelesi verecek. İlk maçı kazandı. Deplasmanda oynayacak. Ee, kadın cross takımımız bu ayın içerisinde Avrupa şampiyonu oldu. Erkek cross takımımız Avrupa üçüncüsü oldu. Erkek yüzmede Emre Sakçı altın madalya aldı Avrupa Şampiyonası'nda ve rekor kırdı. Ali, Ali Can Kaynar'ın olimpiyat altıncılığı var. Son olimpiyatta boksta altın madalya alan Trabzonsporlu Buse Naz aldı. Zaten gümüş alan öbür Buse Naz da Fenerbahçeliydi.
Evet.
İki tane Fenerbahçeli Buse Naz'ımız oldu.
Yeter abi dur.
Hayır, milli mücadele veriyoruz. Hepsi milli bunların ya. Ya biz milli olmayan Türkiye Kupası'nda falan eleniyor Fenerbahçe. Avrupa'da bir tek Fenerbahçe var yani. Anadolu Efes'le çarpışıyor. Eczacı'yla, Arkas'la, Ziraat'la, Ziraat'la, Galatasaray'la, Beşiktaş'la, Tra ama her yerde ayrı rakip ama her yerde bir Fenerbahçe var.
Müessese takımlarıyla evet.
Bu nasıl çarpışma? Galatasaray hiçbir yerde yok ya. Salonu söz vermiş yapmamış. Stadın üstünü kapatacağız demiş, söz vermiş yapmamış beden terbiyesine. Maliye ödenmeyen şeyler nedeniyle stadın içerisinde Maliye Bakanlığı şeyleri gezerken gördüm.
Ben bunu gördüm bu arada. Galatasaray pano alıyor ya barter. Maliye Bakanlığı yazıyordu. Bak ilk defa dünyada olmuştur. Bir bakan, turizm olsa anlarım turizmi. Maliye Bakanlığı reklamları dolaşıyordu. Şimdi böyle bir tablo içerisinde Galatasaray'ın bu şeyi hatalı. Durup dururken bir kere daha yaptı hatırla. Ya benim ilk geldiğim haftalardı ya da ondan daha önceydi. Yani Dursun Özbek ya da Burak Elmas olabilir. Açıklamaları Fenerbahçe'yi birleştirdi. Aziz Yıldırım'la şeyi yönetim.
Şimdi o konuya, evet şimdi o konuya gelecektim abi.
Hatırladın mı? Evet.
Kulübün de yaptığı bir açıklama var. Ee, burada kulüp geç kaldı diye eleştiriler var ama e, bir hani böyle bir yakınlaşmadan dolayı da e, Aziz Yıldırım ilk açıklamayı yaptıktan sonra da kulüp bir süre beklemiş olabilir. E, onların da yaptığı açıklamayı, kulübün de yaptığı açıklamayı okuduk. Bu
Uğur Dündar paylaşım yaptı. Başkanın aynen paylaştığı şeylerin açıklamaları.
e, bu ilerleyen haftalar için bir yakınlaşma olarak görür müsün bu durumu, yoksa zaten bu ikili konuşmuyor Ali Koç ve Aziz Yıldırım. E, ama ortak noktada buluşurlar der miyiz abi veya der misin?
Ben Fenerbahçe'nin başarılı olmasını diliyorum. iki bin yirmi dörtte en az iki ya da üç kupa almasını diliyorum. Bir kere en büyük dileğim bu. Bunların futbolda en az ikisinin gelmesini isterim. Lig şampiyonluğu, Avrupa şampiyonluğu çok güzel olur. Ama şunu da söyleyeyim. Bunlar ne olursa olsun Aziz Başkan'ın kalbi kırık. iki Haziran günü yapılan konuşmalarda kalbinin kırıldığını gördüm. Hala kalbi kırık. Yani Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi çok seviyor. Bence Ali Koç'u da seviyordu. Yani ona karşı bir şey yoktu. Bir rekabet, yani başkan muhalefet yarışıyla o şey girildi. Ama o konuşmalar onu çok, yani Aziz Yıldırım'ın yaptıklarına karşılık o konuşma olmamalıydı. O kongreyi ezici üstünlüğe sağlayan taraftarların Aziz Bey'e, başkana tavrı bu olmamalıydı. Yani Süleyman Seba'ya da bağırıldı ya. Bunları evet. Hak etmiyorlar bu başkanlar. Yani Aziz Bey iyi başkan, kötü başkanlık yaptı son yıllar. Onları ayırdım. Borç var. Yaptıkları tümüyle baktığın zaman Aziz Yıldırım bu şeyi hak etmedi. Ama şunu da söyleyeyim. Çok açık söylüyorum. Ali Koç'u başarısız bulmuyorum. Özellikle bu sene. Futbol dahil başarısız bulmuyorum.
Ben de seninle aynı görüşteyim abi. Bu sene bence yapılması gereken ne varsa hatta fazlasıyla e, yaptığını düşünüyorum.
Evet.
Bu arada yani bu kadar denk gelir. <laughs> Konumuz Aziz Yıldırım. Bir e, açıklama geldi abi. E, bugün başkanın ağzından e, çıkan bir sözler vardı. Ben de sosyal medyada okudum. E, konuyu hemen e, arz edeyim mi abi?
Tabii tabii.
Bugün sosyal medyada yer alan kaynağı belirsiz, benim ağzımdan çıkmış gibi servis edilmiş aptalca cümleler içeren ifadeler yalandır. Benim yaptığım son basın açıklamasından bu yana herhangi bir yeni bir açıklamam yoktur. E, bu tip dezenformasyon yaratan ifadelerle terbiyesizlik yapılmaktadır. Benim son açıklamam ve açıklamayı paylaştığım mecralar bellidir. Kendileri söylemek istediklerini benim üzerimden servis edenlerin bu tip manipülasyonlara itibar edilmemesini rica ederim diyor. Aslında ben konuyu e, sana söyleyecektim ama kaynağı olmadığı için zaten olayı e, anlamıştım. Hemen saniyesinde daha şu an sosyal medyaya bile düşmedi bu açıklama. E, birazdan düşer. Sana aktarmış olayım.
Ya onu da çok uzun uzatmamak lazım. Yani Dursun Özbek bir açıklama yaptı. Ağır, sert. Zaten Fenerbahçe Kulübü onu yargıya taşıdı. Fenerbahçe
Yok, Dursun Özbek'le ilgili ayrı sözleri vardı. Bugün sosyal medyada dolaşıyordu.
biliyorum, okudum.
Evet, e, e, inanasım gelmedi.
Yok, ben de çok şey yapmadım. Yok, ben de çok o söylemiş gibi bakmadım yani.
E, Aziz Yıldırım demişken Altan abi seçime bir ay kala basın mensuplarına bir iftar yemeği verdi kulüpte. E, çok duygusal anlar yaşanmıştı. Aslında aramızda biliyorsun ki çoğu zaman iyi değildi. <laughs> Bize çok sallardı evet. Malum. Sevse de sallardı, sevmese de sallardı. Yani sevdiğine de sallardı. Biraz e, karakterinde bu da vardı. E, dedi ki göreceksiniz dedi. Oldu ki dedi seçimi kaybettim. Şu an dedi nerede dedi bu yemeği iftarı yapıyoruz dedi. Faruk Ilgaz tesislerinde. Buranın eski halini hatırlayan var mı diye bize bir soru sordu. Orada bizim yaşça büyüklerimiz vardı. Ben de hatırlıyorum. Bir dönem gelmiştim. Yusuf Dursun vardı. Aygün Özipek vardı. Evet dediler, hatırlıyoruz. Göreceksiniz dedi. Bu yaptıklarım dedi unutulacak demişti. Ve bu sözlerin üzerinden yaklaşık altı sene geçti. İş ona doğru gidiliyor. Ama bu hayatın da içinde var. Her, her zaman da aynı kalamıyorsun. Aynı şartlarda olamıyorsun. Bu bizler için de geçerli. Aziz Yıldırım dedik, e, demeye devam edelim. E, Abdullah Kiğılı'nın e, Patronlar Dünyası'na yaptığı bir açıklama var abi. E, onu istersen sana bir aktarayım. Duygularını merak ediyorum veya cevabını. Fenerbahçe şampiyon olursa Ali Koç'un ayrılması mümkün olmaz. Şampiyon olmazsa ayrılır. Ali Koç'un ayrılır ve Saadettin Saran tek aday olursa Aziz Başkan aday olur. Zamanında Saran'ı kulüpten ihraç ettiren Aziz Başkan sonra ne olacak? Aziz Başkan haydi arkadaşlar göreve diyecek ve biz de görev alacağız. Abdullah Kiğılı'nın açıklaması, beyanatı.
Tamam, Abdullah Kiğılı'yı severim. Çok iyi bir Fenerbahçe'dir. Çok hizmet etmiştir Fenerbahçe. Fenerium'a da öyle. Kaliteli bir insandır. Gönlü geniş bir insandır. Pide bile ısmarlamıştı bana yani. <laughs> Öyle hatırlıyorum, o Gebze taraflarında Şekerpınar'da bir iş yerine gitmiştik. Şimdi şunu söyleyebilirim. Fenerbahçe şampiyon olamazsa Ali Koç ayrılır diyor. Peki yedi Nisan'da Süper Kupayı Fenerbahçe alır. yirmi dokuz Mayıs'ta da Atina'da kupayı alırsa yine ayrılır mı?
taraftarın bıraktıracağını düşünmüyorum. Camiadan gelen baskıyla e, Ali Koç'un devam edeceğini düşünüyorum ben.
Bence Aziz Yıldırım aday olmaz ya. Saadettin Saran da aday olmaz. Avrupa Kupası kazanmış, Galatasaray yenmiş bir ligde ikinci oldu diye şey mi yapacaksın? Olmaz. Süper bak, Avrupa'da elenirse, ligde de şey olursa belki o zaman tamam. Bunları bir de farklı açıdan değerlendirmek lazım. Şimdi başkanlık Ali Koç için önemli, Aziz Yıldırım için de önemli değil mi? Aziz Yıldırım uzun yıllar ya.
Tabii ki.
Şimdi stratejileri olabilir. Ben ikisinin de stratejilerini bilmiyorum. Genel stratejilerini bilmiyorum. E, o yüzden açıklamaları falan görmek yerine ben Fenerbahçe'nin başarılı olmasını diliyorum.
Ee,
Aziz Başkan da bence onu diliyordur. Abdullah Yıl'ın da onu dilemesi lazım. Yani Abdullah Yıl'ın yönetimi mi gelmesi önemli, Fenerbahçe'nin şampiyon olması.
ya zaten zaten e, Aziz Yıldırım Fenerbahçe'de şu an başkanlık sorunu gibi bir sorun yok demişti.
Evet de Abdullah Yıl da bunu söylüyor. Yani bunları gündeme getirmenin bence yeri ve zamanı da değil yani.
Ha, sorulan bir soru üzerine e, bu arada camiada da evet
Aynen benim söylediğim yorum cevap verebilir. Bunları söylemenin zamanı değil de mesela. Takım saydık bütün branşlarda Avrupa'da başarıyı oynuyor.
e, Altan abi e, büyük e, kulüp başkanlığı için adaylığını koyan e, Talat Yılmaz var. Yakında da e, Fenerbahçe'de divan, Yüksek Divan Kurulu seçimi olacak. Oraya da adaylığını koyacağı düşünülüyor.
Divan Kurulu Başkanı.
Evet, Yüksek Divan Kurulu Başkanlığı için bir seçim olacak. E, yönetimin e, büyük kulübe Talat Yılmaz adaylığını koymuştu ama orada büyük kulüpte seçilirse görevi devredecek.
Nereye adaylığını koymuş? Başkan.
E, Fenerbahçe Divan e, Başkanlığı için e, tekrar aday olmayı düşünüyor bu arada.
Ali bunlar tamamen benim konularım dışında.
E, tamam, yok, sadece bilgi olarak aktarayım e, istedim.
Kafamın bastığı konular değil.
E, yönetimin henüz e, adayını şu an açıklamıyor ama e, aldığımız bilgiler var. Aziz Yıldırım'ın da bu hafta sonu bu ismi netleştireceği e, bilgisini verebiliriz. Geçtiğimiz e, yarışta Uğur Dündar'ı desteklemişti biliyorsun e, ve başkan seçilmişti. Ama şimdi başka bir ismin e, üzerinde duruluyor. Bu bilgiyi de verelim. E, Kasımpaşa maçını gördükten sonra şimdi önümüzde bir Hatay maçı var abi. Lige dönüş yapalım. Ee, yani oyun olarak kimseyi tatmin etmeyen bir Fenerbahçe var. Herhalde bu konuda hemfikiriz Altan abi. Bilmiyorum seni tat...
Gaziantep maçında.
Yok, Kasımpaşa. Yani son haftalardaki bu son bir aylık sürece baktığında oyun öncelikle seni tatmin ediyor mu futbol? Yoksa son dönemece girdik diye
Yani Fenerbahçe'nin on dokuz tane rakibi var. Ciddi rakibi. otuz sekiz tane de ciddi maçı var. Fenerbahçe sekiz dokuz cephede değil, on dokuz cephede mücadele ediyor.
Hatay maçı nasıl, maçı nasıl geçer?
İyi geçer. Yani iyi bir maç olur. Hatay'ın gücü çok güçlü bir takımdı. Çok iyi kontraya kalkıyorlar. Arka tarafa çok hızlı sarkan oyuncuları var. Onlara dikkat etmesi lazım. İlk maç gollü geçmişti biliyorsun. dört iki bitmişti.
Evet.
İki tane uzaktan, biri free kick, biri uzaktan goller atmışlardı. E, dikkatli olunması lazım. Ama ben ana kadroda rotasyona gidilmediği zaman ve de Mert Hakan işin içine atılırsa, Krunic dışarıda olursa Fenerbahçe'nin reaksiyonu iyi olacağını düşünüyorum. İsmail'le e, Djiku cezalı galiba takımda.
Ee, İsmail evet Djiku cezalı.
Yani genel hatlarıyla Krunic'in dışarıda kalması lazım. Ama İsmail cezalı olduğu için Mert Hakan İsmail'in yerinde oynar düşüncesindeyim.
Ee, tabii ki e, maçın senaryosu e, değişebilir. Bazen kolay gözüken maçlar.
Şunu da unutmayalım. Özür dilerim, hiç unutmadan söyleyeyim.
Evet.
Bak tam denk geldi. Erol Bulut içeride oynadığı maçlarda kaybediyordu. Malatya'ya kaybetti, Göztepe'ye kaybetti falan hatırla. Yenilgiler.
Evet abi.
Malatya üç sıfır kaybetti. O Caner offside bozdu. Halil attı bir sıfır Göztepe'ye falan. Konya'ya iki sıfır yenildi. Acayip eleştirildi. Orta saha çok defansif oynatıyor. Öne sarkıtmıyor. Mesut'u yanlış yerde koyuyor. Trabzon deplasmanındaki ilk on bir ekibi çıkarttı. İlk on bire. Orta sahaya. Mesut sağdaydı. Mert Hakan Zayt'la çıktı. Defansın önüne. Ve Fenerbahçe ikinci yarıda oyuna giren Ferdi'nin bir üç dört kişiyi üzerine çekip bir ara pas attı Pelkas'a. Pelkas gitti golü attı. Maçı kazandı. Bir tane direkten döndü. Trabzon'da çok ağam şahım şeyi yoktu. Gol pozisyonu yoktu. Şimdi Mert Hakan ve Zayt'la iki tane savunması aşırı güçlü olmayan oyunculara ne yaptı o zaman? Onu Emre Belözoğlu yaptırmıştı. Öyle hatırlıyorum Erol Bulut. Topu kullandı. Mesut da, Ferdi de öyle. Topu kullan. Fenerbahçe'nin topu kullanması lazım. Fenerbahçe durdurmaya yönelik hamleler elbet yapacak. Ama Fenerbahçe'nin topu kullanan adamı da durduruyor Szymanski. Krunic bir ayakları yere bas. Burası San Siro değil. Burayı Giuseppe Meazza zannetsin. Aynı stat ya.
Evet. <laughs> Biri Inter'in, biri e, Milan'ın.
Inter kullanır. Niye onu zannetsin diyorum. Daha ev sahibi takımın oyuncusu olmadı.
Motive olsun diye.
Fenerbahçeli oyuncu olmak biraz kolay değil. Onun için çaba sarf etsin. Bak Serdar Dursun birinci gün geldi. Rize maçı her taraf çamur bilmem ne. İrfan Krunic maşallah tertemiz çıktı devrede. Yani. Yağmurlu yerlere bile girmedi. Yani bu biraz şey istiyor. Biraz kendini de vermesi lazım bu oyuna. Bosna milli takımı gibi oynaması lazım. Yani Fenerbahçe'de oynarken bazı anlarda kendini kabul ettireceksin. Bunun mücadelesini Zayt verdi mi? Verdi. Kiralandı geldi. İsmail Yüksek verdi mi? Verdi. Adana'ya bilmem nereye kiralandı geri geldi. Bunun mücadelesini Crespo verdi, uzun süre dışarıda kaldı. Lincoln çok uzun. Yani bunun mücadelesini vermesi lazım Krunic. Çok rahat geldim, oynayacağım onu.
E şimdi İsmail Kartal'ın sezon başından beri istediği isim olduğu için burada acaba hani İsmail Hoca da, ya teknik direktörler de tabii ki e, bizler gibi hani duygusal da davranabiliyorlar. İşin profesyonelliği var ama bir taraftan da kendi istediği oyuncu sezon başından beri ısrarla Krunic dendi. E, gelmeden önce de aslında bakıyorum şöyle havaya, herkes Krunic'ciydi. Yani bir anda Krunic beğenilmeyince acaba ısrar edilmeli mi edilmemeli mi e, derken e, son sorum bu arada abi. E, Szymanski'nin formu da çok konuşuluyor. Fred'in olmadığı maçlarda acaba Szymanski de bu düşüşü Fred'e bağlı olarak yaşıyor mu şeklinde. E, Szymanski özelinde bu soruyu sorayım. E, bir de son olarak Ferdi'yi yani bek pozisyonda harcıyor muyuz abi? Daha böyle özelliklerini görünce orta sahada, ne bileyim kanatta da kullanılmaz mı?
Ferdi Tadic iyi ikili ama. Ferdi Tadic'i bozmamak lazım. Ee, ben o, o kanadın özellikle Tadic'i de yükseltiyor Ferdi. Oosterwolde tam o şeyleri yapamıyor. Adam eksiltmeleri yapamıyor. Onun dışında Szymanski'nin, Fred'in yokluğu etkiledi mi? Etkiledi. Bence Fred'in yokluğu herkesi etkiledi.
Evet.
Bu ortada. Yani Fred iyi bir oyuncu. Kevin De Bruyne yokken de City etkileniyor. Yalnız şunu da söyleyelim. Fenerbahçe Avrupa'da yoluna devam edecek. Ee, Süper Kupa var. Türkiye Kupası maçları var. Performansı bazen yükselen, bazen aşağı düşen oyuncular var. Ee, Edin Dzeko gibi, Cengiz Ünder gibi, Michy Batshuayi gibi, Tadic gibi. Bunlara daha çok ihtiyaç olacak. Mart, yarın Mart başlıyor. Mart'tan itibaren. Bence demin Krunic'e söylediklerimi tüm takım üzerine almalı. İş hocanın üzerine yıkılmamalı. İsmail Kartal elinden geldiği kadar çalışıyor. İsmail Hoca da biraz rakip analizi daha iyi yapmalı.
Teknik ekibi de çok sorgulanıyor. Aslında bu konuda da söylemek istediklerim var ama yayınımızın biraz e, süresini açtık. Var mı eklemek istediklerin son olarak?
İsmail Kartal'ı destekliyorum. Sezon sonuna kadar da destekleyeceğim. Ben Fenerbahçe'nin başarılı olacağını İsmail Kartal'la, İsmail Kartal'ın önümüzdeki yıl Fenerbahçe'yle Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğini düşünüyorum. Başakşehir maçına çıkarken Okan Buruk gönderiliyor, yerine biri alınıyordu. Başakşehir yedi sıfır yendiler, şampiyon oldular, Şampiyonlar Ligi'ne kaldılar. Yani aynı şeyleri İsmail Kartal'ın da Fenerbahçe'de gerçekleştireceğine yürekten inanıyorum.
E, skorlar, maçlar değişebiliyor Altan abi. Hafta hafta yorumlarımız da değişebiliyor.
Aynen öyle.
E, iki hafta önce İsmail Kartal yaptığı değişikliklerden dolayı çok eleştirildi. E, bir hafta sonrasında o nasıl değişiklik dendi. Maça direkt etki etti dendi. E, dediğim gibi yani maça, skorlara göre bu değişimleri yaşıyoruz.
Şey yani sonuçlara göre bu işi yapmak çok önemli.
Evet. Her şey sonuca bağlı.
Evet.
Altan abi teşekkür ediyorum yorumların için. Sponsorumuz Schnitzel Landmann'a da teşekkür ediyoruz. Haftaya bir başka Fenerbahçe Kalesi programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Schnitzel Landmann sundu.